Merhaba arkadaşlar, proof teknikleri konusuna direct proof ile başlayacağız. Bu proof çeşidi aynı zamanda diğer proof çeşitlerinde temelini oluşturacak. Diğerlerini gördüğünüzde göreceksiniz ki hep direct proof'ta yaptığımız benzer işlemleri diğerlerinde de uygulayacağız. O yüzden bizim için önemli bir proof çeşidi olacak bu. Ve e, direct proof içerisinde genelde sorular bize P ise Q şeklinde verilmiş olacak. Yani biz aslında P'deki bilgileri kullanarak Q'ya ulaşmaya çalışacağız. Bu P'ye genelde hypothesis diye adlandırırken Q'yu ise conclusion olarak adlandırıyoruz. Yani hypothesis'deki verileri kullan, bir şekilde bazı matematiksel işlemler yaparak Q'ya ulaş şeklinde bir proof çeşidi bu. Az önce de söylediğim gibi bizim amacımız hypothesis'den conclusion'a gitmek ve bunun için matematiksel bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Nedir bu matematiksel işlemler? Bir kere öncelikle elimizde bir eşitliğin ya da bir eşitsizliğin olması gerekiyor. Ve bizim yapacağımız iş bu eşitliğin her iki tarafını bazı sayılarla çarpıp bölüp bazı sayılar ekleyip tarzında ya da her iki tarafın karesini alıp tarzında bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Ama sorularda da göreceğiniz üzere bize sorular asla eşitlikli ya da eşitsizlikli olarak verilmeyecek. Bunun yerine sözlü olarak verilecek. Bizim de sorulardaki ilk amacımız sözlü olarak verilen ifadeyi matematik diline, yani sanki soldaki kolonu İngilizce kolonu gibi düşünün, sağdaki kolonu ise matematikçe dili gibi düşünün. Bizim amacımız bu cümleleri matematik diline çevirmek. Bunları yaptığımız zaman ancak hypothesis'den conclusion'a bir yol açmış oluruz. O yüzden soruda bize eğer x is even olarak verildiğinde biz x'in iki k olduğunu söyleyeceğiz. Yalnız iki k olduğunu söylemek yetmez çünkü her iki k tarzındaki ifade bir even olmaz. Örnek veriyorum, k'ya bir bölü iki verdiğimde x bir olur ve bu bir sayısı even değildir. Dolayısıyla bizim buradaki k'nın bir tam sayı olduğunu da eklememiz gerekiyor. Aynı şekilde eğer x'e odd dediğinde x'in iki k artı bir olduğunu, yani bir çift sayıya bir ekleme ile elde edildiğini söylememiz gerekiyor. Bu da yine aynı şekilde k'nın bir tam sayı olduğunu eklememiz gerekiyor. X is divisible by four demek, yani x dörde bölünebiliyor, yani x dördün katıdır demek. Aynı şekilde x dördün bir katıdır, tam sayı katıdır tabii ki. Yine k eleman z. Ben burada k harfini kullanıyorum ama siz P, T, R istediğiniz harfi kullanabilirsiniz tabii ki. X is a multiple of five tam olarak söylendiği şeyi matematiğe çevireceğiz yine. beşin katıdır dediği için x eşittir beş çarpı k diyeceğiz ve k yine bir tam sayı oldu diyeceğiz. Aynı şekilde x is a rational number dediğinde, bu da çok çıkan bir e, ifade. X'in iki tane tam sayının birbirine bölümü olduğunu, yani A'nın da bir tam sayı olduğunu, B'nin ise bir tam sayı ama sıfır dışında bir tam sayı olduğunu söylememiz gerekiyor.
O yüzden gördüğünüz gibi bize sorular bu şekilde sözlü olarak verildiğinde ister hypothesis içerisinde olsun bu cümleler, ister conclusion içerisinde olsun, bizim amacımız o ifadeleri matematik diline çevirmek. Ancak bu şekilde biz hypothesis'den conclusion'a doğru bir yol çizmiş oluruz. Bu anlattıklarımı daha iyi anlayabilmek için bir iki örnekle daha iyi anladığınızı göreceksiniz şimdi. Örnek mesela bize prove that if n and m are even integers then so is n plus m demiş. Yani burada gördüğünüz gibi hiç eşitlik ya da eşitsizlik sorun içerisinde yok. Bize söylediği şey n ve m'in birer even integer'lar olduğu hipoteziyle n artı m'in de bir even integer olduğunu gösterin diyor. Yani ben bunu yine P ise Q şeklinde gösterecek olursam bu soruyu. Burada P dediğim şey n and m are even. Q ise n artı m is even. Yukarıda da söylediğim gibi n ve m'in even olması bir cümledir. Ben bu yoldan yola çıkarak n artı m'e doğru yol gidemem, çizemem. O yüzden benim bunları matematik diline çevirmem gerekiyor. N'in even olması, n'in even olması, n'in iki k şeklinde ve k'nın bir tam sayı olduğunu da söylememiz gerekiyor. Bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde m'in de even olduğunu söylüyor. O zaman m'in de ikinin katı ama ben buna da k diyemem. Eğer buna da k dediğim zaman sanki n ve m aynı sayı olmuş olur. Başka bir harf kullanacağım. ikinin başka bir katı anlamında. M de iki p'dir ama p de bir tam sayı olduğunu söylemem lazım. İşte ben burada hipotezdeki verilerimi matematik diline çevirdim. Şimdi artık bu dakikadan sonra n artı m'e, yani conclusion'a, yani n artı m'in bir even sayı olduğunu göstermeye doğru gidebilirim. Ama gördüğünüz gibi conclusion'umuz da bir, e, bir cümle şeklinde, İngilizce bir ifade şeklinde. Aslında arka planda bizim göstermek istediğimiz şeyin de n artı m eşittir even olduğunu göstermeye çalışıyoruz. iki t şeklinde başka bir harf tabii yine ve t eleman z olduğunu göstermemiz gerekiyor. Yani göstermemiz gereken şey de aslında n artı m'in ikinin bir katı olduğunu göstermek ama tam sayı katı olduğunu göstermek. İşte bizim elimizde n varsa, m varsa ben bu şekilde ulaşabilmem için n ile m'i toplamam gerekiyor. Ben de burada taraf tarafa toplama işlemini yapıyorum dolayısıyla. Topladığımız zaman n artı m eşittir iki p artı iki k olur. Ve ben bunu iki parantezine aldığımda iki parantezinde p artı k olur. Biz yukarıda k'nın bir tam sayı olduğunu, p'nin bir tam sayı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla p artı k da bir tam sayı olmuş oldu.
İşte eğer ben P artı K'yı da bir T olarak düşünürsem iki T ve T eleman Z şeklinde bir ifade elde etmiş oluruz. Ve bu bize aslında proof'u bitirmiş olur. Neden? Çünkü ben n artı m'in, burada gördüğünüz n artı m'in iki t olduğunu, yani iki çarpı bir tam sayı olduğunu göstermiş oldum. Evet, bir başka örnekle aynı şekilde bu yukarıda gördüğümüz İngilizce dilini nasıl matematiğe çevireceğimizi görebiliriz. Evet, burada mesela yine aynı şekilde if m and n odd, bu hypothesis oluyor. Çünkü benim P dediğim şey bu şu an. So m kare is odd demeye çalışıyor tabii burada. M kare de odd olduğunu gösteriyor. Bu da benim conclusion'ım. Yani ben hipotezden yola çıkarak bir yol çizip conclusion'a gitmem gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi yine m'in odd olması bir İngilizce ifade. Benim o yolu çizebilmem için m'in odd olmasını matematik diline çevirmem gerekiyor. Ki o da m'in iki k artı bire eşit olması, aynı şekilde k'nın da bir tam sayı olması tabii ki. Evet, ben şu an hipotezimi matematik, başka bir bilgim yok zaten soruda. Hipotezimi matematik diline çevirdim. Artık ben m karenin odd olmasını gösterebilirim. Şimdi benim conclusion'ım m kare ile ilgili. Yani m'in karesinin odd olduğunu göstermekle ilgili. Ben burada arka planda bunu yazmayın ama kafanızda bulunsun bu. Aslında ben nasıl bir şey göstermeye çalışıyorum? M karenin aslında ben iki p artı bir şeklinde, çünkü odd olduğunu gösterelim demek, bir tam sayının iki katının bir fazlası olduğunu, p'nin de bir tam sayı olduğunu. Yani benim hedefim, bu benim hedefim aslında. Ben bunu bir yere yazmak zorunda da değilim ama en azından kafamda da bulunsa bir şekilde bir yere not almam gerekiyor. M kare eşittir iki p artı, benim hedefim bu. Şimdi elimde m var ve m kare ile ilgili bir şey göstermeye çalışıyorum. Dolayısıyla ben burada elimdeki ifadede bir eşitlik olduğuna göre her iki tarafın karesini alarak conclusion'a doğru gidebilirim. Ben o yüzden ne yapacağım burada? Her iki tarafın karesini alacağım. M kare eşittir iki k artı birin karesi. Bu da eşittir dört k kare artı dört k artı bir. Benim burada göstermek istediğim şey bir kenara kafamda ya da bir kenara gizlice not aldığım şey m karenin nasıl bir sayı olduğunu göstermekti. iki çarpı p artı bir, yani bir sayının, bir tam sayının iki katı artı bir olduğunu göstermem gerekiyor. Buradaki artı bir ifadesi aslında göstermek istediğimiz artı bir ifadesine çok benziyor. O kalsın. O yüzden benim buraya iki p olduğunu göstermem gerekiyor. O yüzden oraya iki parantezini alacağım. iki parantezini aldığımda iki k kare artı iki k artı bir olmuş olur. Dolayısıyla ben bunu bir p olarak görebilirim. Neden? K bir tam sayıysa iki k kare artı iki k da bir tam sayıdır. Dolayısıyla buna bir p eleman z'dir diyebilirim. Ben böylece aslında m karenin iki p artı bir olduğunu göstermiş oldum. M karenin iki p artı bir olduğunu göstermek aslında m karenin odd olduğunu göstermek demektir. Evet, proof tekniklerinden direct proof'un konusu bu şekilde arkadaşlar.